Yine doğanın koynunda Kuşkaya Şelalesi'ndeyiz. Bugün keşif yaparak Kuşkaya'sına bir rota yapmaya geldik. Yine çok coşkulu, yine çok heybetli, çok güzel. Evet, şöyle uç noktadan aşağı baktığınızda yaklaşık bir yirmi otuz metrelik bir yükseklik ve altında havuzu ve gittiği vadisi var. Geri döndüğünüzde ise muhteşem bir kayalık yapısı var. Bu bölge gerçekten güzel bir kayalığa sahip. Kuşkaya ve Kuşkaya Şelalesi, kanyonun karşı tarafındaki kayalıklar ve devam eden kayalıklar gibi. Buraya gelene kadar da girdiğimiz mağaralar, mağaralar yapısı gerçekten su konusunda zengin bir nokta, zengin bir coğrafya. Bakalım şelalenin yandan, aşağıdan görüntüleri nasıl? Hepsini alalım. Kuşkaya'nın rotasını yapıp yasaklar kalktığı zaman ilk durak noktamız yeni keşiflerimizden Kuşkaya olacak şekilde birlikte bu güzellikte buluşalım. Şu an şelalenin hemen üstünde, yanı başındayız. Aşağıya coşkulu dökülüşünü görüyoruz. Kayalara çarpmasını seyrediyoruz. Sonra da sakince vadiye akıp gitmesini, yanımız biraz önce durduğumuz kayalık alan yükseltisini şöyle bir görebilirsiniz. Hemen vadinin diğer tarafı, diğer kayalık alan, onun da heybetini şöyle görebilirsiniz. Ve daha sonra bir çanak şekline dönüp vadiden şelalemizin akmasını seyredebilirsiniz. Burada bir beş dakika oturup şu coşkuyla onun söylediği şarkıyı dinlemenin keyfi anlatılmaz, muazzam bir şey. Biraz sonra aşağı doğru inip aşağıdan yukarı doğru görünüşünü de alıp heybetine de bir bakalım.
Şimdi şelalenin karşı kayalığına geçtik.
Sonra yolumuza devam ederiz. Karşı kayalığından ise görüntü şöyle bir çıkıntılı kayalık ve kayalığın ucu da aslında bir şekil andırmıyor desek yalan olur, andırıyor. Şöyle aşağıya baktığımızda şelalenin yine o muhteşem dökülüşünü görebiliyoruz. Şöyle biraz geriye çekildiğimizde ise vadi böyle. Şimdi şu görmüş olduğunuz kayalıkların yanından aşağı ineceğiz. Şu uca gelip sırtımızı bu sefer Vadiye dönüp yüzümüzü şelaleye dönüp yukarıdan o serin yüzümüze vuruşunu seyrederek heybetini bir de aşağıdan görmüş olacağız. İşte doku böyle muhteşem bir doku.
Evet, şimdi şelalenin
En ucundayız. Şöyle heybeti bir görüyorsunuz. İki yamacı da sağ ve solu. Sonra onun arkasından aşağı dökülen bu güzel coşkuyu, bu ritmi, bu şarkıyı duyuyorsunuz. Sonra şöyle yanınızdan akıp devam edip vadide kaybolup gidiyor. Bu vadinin kayalık olduğunu sol taraftan gördüğümüz kayalıklardan da anlıyoruz. Daha önce bu taşların üzerinde de su olduğu kesin. Şuradaki birikintilerden de görebilirsiniz. Ama bu coşkusu da bizim için yeterli mi? Evet, yeterli. Bu sessiz, bu dingin ortamda çığlık çığlığa bu derenin ve şelalenin sesini vurdukça kayalardan çıkan çığlıkları dinlemek inanılmaz güzel. Biz buna çığlık diyelim, biz buna haykırış diyelim, biz buna güzel bir şarkı, güzel bir ritim diyelim. Buna toprak ananın dile gelmesi diyelim. Suyun felsefesi, kayanın gücü diyelim. Ne dersek diyelim ama muhteşem bir duygu olduğu kesin. Mutlaka siz de bu güzellikleri tatmalısınız. Bu güzelliklerle beraber olmalısınız. Neredeyiz efendim, bir kere daha söyleyelim. Kışlacık'tayız. Rize'ye bağlı Kışlacık'ta Kuşkaya Şelalesi'ndeyiz ve şelalenin dibindeyiz. Şelalenin dibindeyiz dedik ya, dibine kadar gelelim. Hem şu serinlik yüzümüze vursun, hem de siz bu coşkuyu çok yakinen duyun istedim. İşte böyle bir şey. Şelalenin dibinde, yakınında olmak, onu dinlemek, onu hissetmek. Yürüyen Ayaklar yine kendi için keşif günlerinden birinde Kuşkaya Şelalesi'ne güzel bir rota yapma peşinde.